Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün karakter vs karakter konseptimizin devamını çekiyoruz. Karşılaştıracağımız iki karakterimiz, birisi NİX, ikincisi ise Larry olacak. Şöyle ben profilimi size göstereyim. Bildiğiniz üzere ilk karakterim Larry'ydi 15 seviye basılan. Sonradan hem sizlerden gelen talepler doğrultusunda hem de danıştığım birkaç kişinin bana fikir vermesiyle Nix'i de 15'e basmıştım. Ve size bir soru sormuştum. Sizce ilk önce 16'ya Larry'i mi basayım yoksa Nix'i mi basayım? Birisi NİX derken birisi Larry diyor veyahut da birisi diyor ki abi ikisini de basma vesaire. Bugün o yüzden Larry vs NİX yapıyoruz. İkisiyle de birer maç atacağım. Siz de videoyu sonuna kadar izleyerekten hangisinin kazandığını yorumlar kısmına yazın ki ben de ilk ona göre karakterimizi 16 seviye basalım. Şimdi ilk önce dediğimiz gibi Nix'le gireceğiz. Nix'e şöyle bir ekipmanlarını göstereceğim ama Nix'in de şöyle bir tanıtımını yapmam lazım. Hasarı masarı kaç 15 seviyede. Hem bana böyle akıl maliyetinde yani hangisini 15'e basmamı önerirsiniz. Hem bunun cevabını arıyoruz hem de Larry vs Nix'in hangisinin daha güçlü olduğunun cevabını arıyoruz. Ben şöyle Nix'in bir özelliklerini göstereyim size. Nix'in 15 seviyede sağlığı 25.000'miş, hasarı da 25.000'miş. Sağlık ve hasarı aynıymış. Çevikliği 97, menzili 97, kullandığı savaş ekipmanları yay, bomba ve av tüfeği. Şöyle taktığım öğeleri de göstereyim. İğne takıyorum. Bir tane nitro yay takıyorum. Bir tane nitro av tüfeği ve bir tane de vampir dişi. Nitro yay ve nitro av tüfeği takmamın sebebi Nix'in menzilinin büyümesi. İğne takmamın nedeni ani bir pusuya kurban gitmeyelim. Nix'in canı çok da fazla olmadığı için nereden neyin geleceği hiç belli olmaz. Vampir dişinde zaten üzerinde de yazdığı gibi sağlığımızı düşmanlara vura vura verdiğimiz hasarla yenilemek için vampir dişi takıyorum. Şimdi ilk önce Nix'le savaşa mı girelim? Dur bir dakika, şeyin tanıtımını yapayım da tamam. Larry'nin de şurada ben bir kısaca bir özetini geçeyim. Larry'nin 15 seviyede sağlığı 22.737, şöyle göstereyim. Hasarı 31.378, yani Finn'in Nix'in kaçtı arkadaşlar? 25.000'e 25'in. Bunun sağlığı 3000 daha az Nix'ten ama hasarı gerçekten 6000, hatta 6500 daha fazla. Nix'in sağlığı daha fazla. Larry'nin de hasarı daha fazla. Larry'nin çevikliği de fazlaymış. 100 çevikliğe sahip. Menzili de daha fazla galiba. Onun menzilini unuttum. Kullandığı savaş ekipmanları mızrak, yay ve av tüfeği. Yani aralarında sadece mızrak ve bomba fark ediyor. O kadar. Taktığım ekipmanlara bakalım. Buna da aynı ekipmanları taktım arkadaşlar. Bunun da canı fazla değil. Bunun da şöyle nitro av tüfeği ve nitro yay takaraktan menzilini büyüttüm. Ve son olarak da canımız azalmasın, düşmanları vurarak canımızı yenileyik diye buna da aynı ekipmanları takıp vampir dişiyle 4. ekipman yerimi de doldurmuş oldum. Şimdi ilk önce şöyle neredesin NİX? İlk önce Nix'le girmek istiyorum abi.
Nerede, nerede, nerede? Aha burada. İlk önce Nix'le bir maç girelim gençler. Ondan sonra da Larry ile bir maç girelim. Sonra ana menüye döner. İkisinin son bir şeylerini dair gösterir. Sonra videoyu noktaları. Sizden sadece istediğim videoyu sonuna kadar izleyip hangisinin daha güçlü olduğu, hangisinin 16 seviye basılmaya daha uygun olduğunu yorumlar kısmına yazmanız. O zaman ben şimdi savaşa geçiyorum. Ben savaşa geçerken siz de videoyu beğenip kanalıma abone olup zil bildirimleri açarsanız beni gerçekten çok güzel bir şekilde desteklemiş olursunuz. Hadi savaş alanında görüşürüz. Herkese iyi seyirler. Evet dostlar, Nix'le ilk savaşımız başladı. Hatta şöyle biraz da Iglu'ya doğru gidelim. Hem silah hem de korumalardan can tedariğimizi yaparız. NİX vs LARRY hangisi daha güçlü, hangisi 16 seviye basılmaya ilk olarak en uygun karakter? Bunun cevabını arıyoruz. Ben ikisiyle de birbirinden güzel maçlar açacağım. Birbirinden güzel killer ve VS'leri tutulmaya çalışacağım. Siz de videoyu sonuna kadar izleyip objektif şekilde fikrinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz dostlar. Ben şöyle silahlarımı topladığıma göre hemen korumaları öldürüp canlarımı almam lazım. Kardeşim şöyle bir gel. Altın yay çok güzel. Vallahi altınları dizdik. Bir pompalı sıkıntı. Seni ben öldürebilir miyim? Vallahi vuramadık. Oğlum sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Karşında 15 seviye NİX var. 15 seviye NİX. Şöyle öldür abicim. Tamam güzel. O bizde kalsa güzel olurdu ama kalmadı. Şimdi seni de öldüreceğim. Bana bayrak bayrak çekme. Neredesin abi? Şöyle bir tane tuzak koyalım. Aa, buzda gerçekten çok kayıyoruz ya. Buzda bu kadar kaymak çok fazla geliyor bana. Pat. Vurduk. Bir yandan canımızı yeniliyoruz. Ben ilk önce şu fareyi öldüreceğim. Ondan sonra oradaki Nix'e doğru gideriz. Tamam, ben onu öldürdüm. NİX geliyor mu? Vallahi geliyor. Tam şuraya doğru ben bir tane koyayım. Oo abi burada VS'ler yalnız var ya çok fena he. Şunu da ben alayım abicim. Hop. Nereye kadar kaçacaksın yani? Nereye kadar? 5. killimize de ulaşmış bulunmaktayız. Şöyle ben kovalıyorum, onlar kaçıyor. Ağlama kardeşim. Ağlayana emzik bende yok. Ağlayana sadece bende yay var. Bir de ok var. Hangisini tercih edersen. Lan ne kadar çok NİX gelmiş be kardeşim ya. Şöyle onu vuralım. Onu vurduk. Şuradakini de vurmamız lazım. Abi sen benimle oyun mu oynuyorsun ya? Şöyle gel. Şunu da şuraya atayım. Bam. Şunu alma. Tamam. Oo, altın şey de bundaymış. Altın diyorum. Efsanevi pompalı da bundaymış. Canımız manımız yok. Adam bütün canlarımızı yedi neredeyse. Bir tanesini yanlışlıkla bastım zaten. Şöyle biraz vurayım. Biraz daha silkeleyeyim o adamı. O canı almasa çok güzel olurdu ama aldı ne yazık ki. Neyse şöyle vur kaç vur kaç o adamın da canını yemeye çalışacağım dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi vuruyorum vuruyorum canımı yeniliyorum bir yandan. Hop bir tane daha vurdum. Tuttu mu tutmadı tam göremedim. Bir tane de şöyle. Oğlum elim çok fena kayıyor yalnız ya. Şurada canımız vardı, almışlar mı? Vallahi almamışlar. İyi ki de oradaki canı kimse görmemiş. Orada da 11 seviye başka bir NİX var. Ama ben ilk önce şu adamı öldürmem lazım dostlar. Abicim 14 seviyesin, iyisin hoşsun da niye bana vuruyorsun?
Şu an biraz oyuna fokuslanmam lazım. Elim falan aşırı kayıyor. Bir de buzun üstündeyiz. Çarpı 2 benim için dezavantaj. Şöyle biraz vurdum ama canımızı yenilemeye yetmedi. Kardeşim gel sen buraya bakayım. Ya abi ne kadar elim kayıyor be kardeşim ya. Vallahi vurdum, çok da güzel indirdim onu ya. Hadi ona da yakalan. Yakalanmadı. Şu şekilde bir olay yapsak. Tamam. Onlar birbirini yesin güzel güzel. Şöyle Nix'e bir tane indireyim ve onu da çok güzel öldürmeyi başardık yalnız he. Hop onu da indirdik. Onu alma, onu alma, onu alma, onu alma. Ben varım. Ben varken onu alamazsın kardeşim. Şöyle pat diye vurayım. Onu da indirdim valla. Larry sakın, sakın onu alayım alayım deme kardeşim. Onu alayım alayım deme. Seni de kolay bir şekilde indiririm yoksa. Sen neredesin? Sen ne yapıyorsun dostum? Sen ne yapıyorsun yani? Bana onu söyle. Sal onu. Hop bam. Bir tane de yayla senin işini bitireceğim. Şöyle kapat. Tüh biraz geç attık. Peki şu şekilde bir şey yapsam. Tamam sen bombayı öldün. Bam. Tamam çok güzel. İlk savaşımızı Nix'le tam tamına 12 kill'le kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç zorlanmadık. Canımızın azaldığı yerler oldu. Yanlışlıkla can bastığımız yerler oldu. Ama vampir dişi sayesinde kolay bir şekilde canımızı yenilemeyi başardık ve Nix'in 15 seviyesiyle ilk savaşımızı 12 kill'le tamamladık. Şimdi Larry'nin savaşına geçeceğiz. Larry'nin savaşına bakalım. Larry daha mı iyi, Nix daha mı iyi? Bunu görmek için Larry'nin savaşına geçiyoruz. Siz de like atmadıysanız like'a da abanın. Hangisinin kazandığını yorum atarak videonun sonunda belirleyebilirsiniz. Ben Larry'nin savaşına geçiyorum. Larry'nin savaşında görüşürüz. Evet, Nix'in savaşı bitti. Şimdi Larry'nin savaşı başladı dostlar. Yanımızda yine efsanevi koruma var. Onu keserek inşallah içinden Nix'in savaşında olduğu gibi efsanevi pompalı çıkartırız da bunun da hasarını siz daha iyi, daha net şekilde görebilirsiniz. Bu arada oyunun ilk killini 14 seviye Nix'le almış bulunmaktayız. Şuradaki korumayı da kesebilir miyiz? Ama ondan önce bizim daha büyük sıkıntılarımız var. Sen onu benim yerime kesin de ben bunu senin yerine alırım dostum. Hiç sıkıntı değil. Gel bakayım buraya. Ben bunu kovalayacağım şimdi arkadaşlar. Şu bir, şu iki. Lan nasıl kaçtı adam ya? Neyse ben onu kovalamayacağım. Vazgeçtim. Şurada 15 seviye Nix varmış. 14 seviyede Jade varmış abicim. Nix sen vuracaksın, ben alacağım abi. Nasıl fikir? Lan oğlum ya sen nereden çıktın Allah aşkına ya? Sen nereden çıktın be kardeşim? Hadi öldür onu. Hadi öldür be onu. Kazanan benle. Kazanan benle. Ben şöyle aranıza daldım valla. Kazanan mazanan umurumda değil. İkinize de birer tane vuracağım. Hatta ikinizi de ben öldüreceğim. Evet, fightlar ne durumda? Fightlar ne durumda? Şöyle aranıza atlayıp aranızda ayrı gayrı olmasın diye ikinizi de ben öldüreyim dedim. Kötü mü ettim gençler? Kavga ediyorlardı. Ben de dedim ki bu kavga sizin neyinize? Oğlum yapma. Onu yapmayacaktın. Onu yapmayacaktın. Gel buraya. Ya Nix'e çalı koşu takan aptaldan başka bir şey değildir ya. Bu kadar basit yani ya. Gelecek misin kardeşim? Bak köpek balığı da benim kokumu almış. O da ısıracak zaten birazdan. Şöyle bir dodge'layayım onu ben.
14 seviye. Vallahi biraz kaçmak lazım. Zaten ısırarak bir canımı çekecek benim direkt. Kombolarla birlikte diğer canlarımı da çekebilir. Ama çok tecrübesiz olduğunu burada belli etti bize. Hala belli ediyor. Kardeşim sen yaşamayı hak etmiyorsun. Ben sana diyeyim. Şöyle dojla abi. İlk canımızı yedi. NİX beni çok darlıyor ya. Gel abicim. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Al bir tane ben de vurayım şöyle. Ya pompalı çok çok kötü abi. Elimizde güzel bir pompalı olsa yine sağlam hasarlar vereceğiz. Şu arkadaşı öldürmem lazım. Onun canı falan benim için çok önemli şu an. Yakalanma ona. Tamam. Şöyle şuna vur biraz. Abi şu an var ya çok fena kıstırdılar beni gerçekten. Çok kötü kıstırıldık. Şöyle şuna vur abi. Tamam güzel. Aldım ben bunun canı ama hala bir tane altın pompalı lazım bize. Yukarıdaki Nix'e mi vurayım yoksa buradaki adama mı vurayım? Vallahi şöyle ortaya karışık vurayım ya. Hepsiyle vs atacağız zaten. Şöyle bir görünmez ol abicim. Tamam çok güzel. Onlar da birbirini yesin. Yiyin abicim birbirinizi. Şöyle ben de senden biraz can yiyelim. Hatta direkt canını emim abi. Al sen şu canı. Ya da ben alayım. Şöyle görünmez olup saldırıyor gibi yapıp şuradan tamam vurdum ona, ölmedi ama en azından canı gitti. Şöyle gidiş yoluna doğru koyuyorum ve ben içeri gidiyorum. Orada da NİX var. Her yerde NİX var abi. Gel kardeşim gel buraya gel buraya. Bir tane de Henry var galiba, sesini duyuyorum. Şuradan bir görünmezlik. Tuzağa yakalanacak. Bak tuzağa yakalanacak. Tüh yakalanmadı. Neyse onlar yesin birbirini arkadaşlar. Biz de şuradan çıkalım. Şunların hepsini tek seferde indirelim abi. Hak ettiler çünkü hepsi. Sen de gel kardeşim. Ayrı gayrı yok. Ayrı gayrı yok. Hop bam. Hop. Sen de git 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 git. Oğlum ben seni öldürmek istiyorum. Sen kaçıyorsun. Bak 15 seviyede burada adam varmış. O canı ona verme. O canı ona verme. O canı ona verme. Allah seni bildiği gibi yapsın be. Şu canı çek. Kapat şu önünü. Oğlum ne gülüyorsun? Allah Allah. Adam sapık çıktı Rıza Baba. Öldür abicim bunu. Aynen. Bunu da çok güzel bir şekilde öldürdük. Bununla da 8 kill almayı başardık ama 15 seviye Nix'leri, 15 seviye Henry'leri falan gördünüz arkadaşlar. Savaşımız gerçekten ilk savaşta 10 numara 5 yıldız geçti. Şöyle bir ana menüye dönelim isterseniz. Kaç kupa almışız? 18'de buradan gelmiş. Çok harika. 1430 tamam. Şöyle bir dönmesini bekliyorum ana menüye. Evet arkadaşlar, ana menümüze döndük. Şöyle tekrardan iki karakteri de göstereyim. Birisi 15 seviye Larry'ydi. Diğeri de 15 seviye Nix'ti. Son kez şöyle bir genel görüntülerine bakmanızı istiyorum. Sağlığına, mağlığına, ikisinin de hasarına bakın.
Şöyle NİX gösterdim. Şimdi Larry'i göstereyim. Larry de aynı bu şekil. Size göre hangisi daha güçlü karakter? Bunu yorumlar kısmına yazın. Ve size göre hangisi ilk 16'ya basmayı hak eden karakter? Bunu da yorumlara yazın. Bu sayede hem NİX vs Larry'nin kazananını seçmiş olacağız. Hem de hangi karakteri 16'ya basmamı sizlerden tavsiye alarak öğrenmiş olacağız gençler. Bunları da yakında 400 bin istiyor 16 seviye basmak. Bir hafta içinde ben bu parayı biriktiririm dostlar. Sonra bununla zaten hangisi kazanırsa 16 seviyeye basmanın videosunu çekeriz. Hep beraber profilimizdeki ilk 16 seviye karakterin videosunu çekmiş oluruz. Bu videomuz bu kadar dostlar. Bundan sonra hangi karakterlerle video çekmemi, hangi konseptlere daha çok ağırlık vermemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Beni Instagram'dan ve Discord'dan takip ederek Duo videolarına çıkmaya hak kazanabilirsiniz. Onun dışında ekranın köşelerinde bulunan kutulara tıklayarak da çektiğim bir diğerki videolara gidip onları izleyip oyunda iyice kendinizi geliştirmeye başarabilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.